Size bir sorumuz olacak. Kur'an'da geçen bir kavramı soracağız size. Tağut nedir?
Tağut bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Kur'an okudunuz mu hiç?
Kur'an küçükken dedelerimiz bizi gönderdi camiye. Çok Allah razı olsun. Namaz surelerine kadar biliyoruz yani ama Kur'an'ı geçemedim yani.
Allah Azze ve Celle Kur'an'ın birçok yerinde reddetmemizi emrettiği şey tağuttur. Tağut nedir?
Vallahi abi bilmiyoruz ki.
Bir bilginiz yok.
Yok vallahi.
Kur'an okudunuz mu hiç?
Kur'an hiç okunmadık vallahi.
Hiç okumadın.
Yok vallahi.
Size bir sorumuz olacak. Kur'an'da geçen bir kavramı soracağım size. Allah Azze ve Celle Kur'an'ın birçok yerinde bize tağutu reddetmemizi emreder. Tağut nedir?
Müslüman değilim.
Tağut nedir?
Bilmiyorum abi.
Siz biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum abi.
Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde bize tağuttan bahseder ve bu tağutu reddetmemizi bize emreder. Ve reddeden kullarına da müjde vardır. Sorumuz şu: tağut nedir?
Tağut Allah'ın hükümleri dışında hüküm koyan kitaplar olsun, totaliter devletler olsun, hepsi bugünkü emperyalist güçler hepsi bir tağuttur. Allah'ın hükümleri dışında koyulan bütün hükümler tağuttur.
Sizce toplum tağutun ne olduğunu biliyor mu?
Yok, bilmiyor. Bilmiyor. Her şeyi birbirine karıştırmışlar. Laiklik, cumhuriyettir, İslam'dır. Hepsini birbiriyle karıştırıyorlar. Oysa bugün günümüzde İslam zaten yaşanmıyor. Ama herkes elhamdülillah Müslümanım diyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığın zaman büyük bir çelişki var ortada. İnsanlar işte öyle yaşayıp gidiyor. Bakalım sonumuz ne olacak, nereye gideceğiz?
Peki toplumun tağutu bilmemesi, yani bu kadar önemli olan bir konuyu bilmemesinin sebebi sizce nedir?
Abi sebebi yani şimdi sistematik olarak da yapılıyor. Hem devlet eliyle hem de tabii ki şimdi dış güçlerin de parmağı vardır. Yani bugün Amerika'dır, Rusya'dır, büyük devletlerdir. Adamlar yani bakıyorsun bugün bizi sistematik olarak sömürüyorlar. İslamiyet'i mesela içini boşaltmaya çalışıyorlar. İslam'ı korku dini gibi yansıtıyorlar insanlara. Ama öyle değil tabii ki. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda öyle değil tabii.
Kur'an'da geçen bu kavram toplumdan gizleniyor diyorsunuz. İnsanlara anlatılmıyor diyorsunuz.
Kesinlikle abim, kesinlikle anlatılmıyor. Bugün Diyanet de aslında anlatmıyor. Diyanet'in aslında ne amaçla kurulduğunu bilse bu toplum yani belki biraz doğru yola girerler. Yani o dönemki işte insanları sırf kandırabilmek için Diyanet kuruyorlar falan. Biz tabii bunların farkındayız. Adamlar bugün maaş almasa hiç konuşmazlar. Maaşını almasa sabah ezanına kalkmayacak.
Tağut putlaştırma tağut kullanılıyor. Buna tapma denir yani. Tapmanın bir değişiği yani insanoğlu bayağı şaşmış yolda bir yolda. Yani tağuta inanacağına, Allah'a inanacağına tağuta inanıyor.
Hiç duymadım abi. Hiç duymadım. Hayır, bilmiyorum.
Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde bize tağuttan bahseder. Tağutu reddetmemizi emreder. Tağut nedir?
İslam dinindeki yasaklardan benim bildiğim tağutlar belli yasaklar vardır. Bidatlar vardır. Onlardan uzak durmak diye biliyorum.
Sizin anlatmak istediğiniz İslam şeriatı dışındaki, İslam kanunları dışındaki, mesela şeriat bir yönetim şeklidir. Kur'an-ı Kerim de bir hayat modelidir. Yani insanlara bir hayat sunuyor Allah Teala. Aleyhisselatü Vesselam'ı da gönderiyor bize. Bunu örnek olarak hayatında tatbik ediyor. İşte devlet yönetimiyle alakalı ayetler vardır. Bir de kelime-i tevhidle, ibadetle alakalı ayetler vardır. Şimdi devlet yönetimiyle olan ayetlerde zaten şu anda güncel <laughs> baktığımız zaman dediğiniz gibi Davutlarla dolu ortalık. Yani İslam Allah'ın yarattığı model değil de kulların koymuş olduğu modeller. İşte anladığım kadarıyla Davut dediğiniz şey de bu oluyor.
Evet doğru, yani Allah'ın şeriatı dışındaki şeriatlar, evet Allah Azze ve Celle bunları tağut olarak isimlendiriyor ve bunları reddetmeden Allah'a iman etmenin de boş, imanın geçersiz bir iman olduğunu söylüyor.
Şuradaki insanlara sorun, hangi modeli kabul ediyorsunuz? Adam 5 vakit namazla kılıyor olsa şeriata karşıyım diyor. Ya şeriata karşıysan niye namaz kılıyorsun? Adam şimdi besmeleyle yemek yiyor, şeriata karşıyım diyor. Ya şeriatı yaşıyorsun, karşıyım diyorsun. Yani bir bilmezlik, bir cehalet var ortada.
Bir çelişki var.
Çelişki var. Adam şimdi yaptığıyla söylemleri birbirini tutmuyor. Söylemek istediğim şey bu. Ha, bana sorarsan ben Allah'ın kanunundan, nizamından, peygamberin nizamından başka bir nizam kabul etmiyorum. Şunu da üstüne basa basa söylüyorum. Ben laik bir adam değilim. Ben elhamdülillah Müslüman bir adamım. Çünkü Müslüman olan insan laik olamaz. Bu zıt bir şeydir. Din ile devlet işleri birbirinden ayrılmalıdır diyor laiklik. Ama Allah-u Teala bunu Kur'an-ı Kerim'de ayırmıyor. Allah-u Teala'nın ayırmadığını da ben bir Müslüman olduğumu söyleyen bir ümmet olarak asla kabul edemem yani.
Tağut nedir?
Tağut.
Cevaplayabilir miyim? Tabii. Şeytan ve şeytanlaşmış şeylerden kaçınmak, uzak durmak.
Şeytan diyorsunuz tabii.
Şeytan, bir nevi şeytan. Para da bir tağuttur mesela. Tapmak, ilahlaştırmak. Mesela bir kadın da tağuttur. Kadına eğer taparsan sen de o da bir şeytandır aslında da. Eğer ona devam edersen onu ilahlaştırmış sayarsın.
Ha.
Tağutundur. Cehennemin yani açıkçası.
Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde bize tağuttan bahseder. Tağut nedir?
Tağut. Davut kitabı mı oluyor yoksa Tevrat mı diyorsunuz?
Tağut.
Tağut. Valla bunu geç.
Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bize tağuttan bahseder. Tağutu reddetmemizi emreder. Tağut nedir?
Bugünkü Türkiye'deki bazı kişiler desteklenmektedir. Ondan anlaşılabilir.
Açabilir miyiz peki?
Gayet açık aslında anlayan için.
Açmayalım.
Yeterlidir bu kadar. Tapıyorum diyenler var. Ben de sadece şunu diyorum. Hadis-i şeriflerde geçen ahir zamandaki deccaldir.
Tağut. Allahu Teala şöyle buyurmuştur: Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin, tağuttan uzak durun diye bir elçi gönderdik. İslami terimde tağut, Allah'a ait yetkilerin bir kısmını veya tamamını kendinde gören, kendisinde gördüğü bu yetkiler sebebiyle insanları kendine ibadete çağıran ve bundan razı olan her türlü kişi, kurum veya yapılanmadır. Dinin ilk emirlerinden biri olan tağutu inkar etmek, ancak tağutun ne olduğunu bilerek gerçekleşebilir.
Tağutun çeşitleri. 1. Yönetici ve idareciler. Günümüzde pek çok kral, diktatör veya parlamento, hatta halkın kendisi yasama, yürütme ve yargı bize aittir iddiasıyla Allah'ın kanunlarını, helal ve haramlarını bir kenara bırakarak kendi istek ve arzularına göre kanunlar belirlemekte, bu hareketleriyle küfre düşmekte ve insanlar da oy vererek bu sistemin bir parçası olarak İslam dairesinden çıkmaktadırlar. Bu kimselerin tağut olduğunun delili ise Allahu Teala'nın şu sözüdür: Sana indirilene ve senden öncekilere indirilenlere inandıklarını iddia edenleri görmüyor musun? Reddetmeleri emredilmişken tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Oysa ki şeytan onları büsbütün saptırmak ister. 2. Din adamları, tarikat liderleri ve dini önderler. Allahu Teala nasıl ki yaratma ve emretmeyi kendisine has kıldıysa, aynı şekilde dua edilecek mutlak merci olarak kendisinden başkasını kabul etmemiştir. Bunu da pek çok ayette belirtmiştir. Geçmişte ve günümüzde pek çok dini lider, tarikat şeyhi veya kendini evliya olarak isimlendiren kimseler, gerek rabıta yoluyla, gerekse de Allah'a ulaşmak için vesile aramak iddiasıyla insanları kendisine dua etmeye çağırmakta, bunu emretmekte ve bu ameli terk edenleri zındık, fısk ve küfür ile itham etmektedir. 3. Gaybı bildiğini iddia eden falcı, büyücü ve sihirbazlar. Gaybı bildiğini iddia eden ve bu konuda kendini insanlardan üstün gören, kendisine danışılmasından hoşnut olan ve bunu isteyen herkes tağuttur. Çünkü gaybı bilme konusunda kendini Allah'a denk görmekte ve bunu insanlara dayatmaktadır. Tağut daha pek çok şekillerde zaman ve mekana göre değişkenlik gösterebilen bir kavram olmakla beraber insanlık tarihi boyunca en çok rastlanan bu üç konu en genel haliyle tağutu tanımlamak için yeterlidir. Allah en doğrusunu bilendir.